18. soruda px polinomu x üzeri 11 eksi 2 x üzeri 10 artı x eksi 2 olarak verilmiş ve bu polinomun x kare eksi 5x artı 6 polinomuna bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar burada x kare eksi 5x artı 6 polinomunu x eksi 2 çarpı x eksi 3 olarak çarpanlarına ayırabiliriz. Yukarıdaki polinomda da x üzeri 11 eksi 2 x üzeri 10 ifadesini x üzeri 10 parantezine alırsak x üzeri x eksi 2 olacaktır. Artı x eksi 2 olur. Burada x eksi 2'lik kısım px polinomuna tam bölünüyor demektir. Yani x yerine 2 koyduğumuz zaman px 0 olacaktır. Dolayısıyla x yerine 3 koyarak px polinomunun x kare eksi 5x artı 6'ya bölümünden kalanı bulabiliriz. Buradan da 3 üzeri 11 eksi 2 çarpı 3 üzeri 10 artı 3 eksi 2 kalacaktır. 3 üzeri 11 yerine 3 çarpı 3 üzeri 10 dersek eksi 2 çarpı 3 üzeri 10 artı 1 olur. Buradan da 3 çarpı 3 üzeri 10 eksi 2 çarpı 3 üzeri 10 3 üzeri 10 demektir. 3 üzeri 10 artı 1 olur cevabımız arkadaşlar.